Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü video görselde 7510 motorun kırık cıvatasını çıkaracağız. Şurada gördüğünüz gibi kırık cıvata. Bu kırılmış. Evet, burada görebiliyorsunuz. Kırılmış cıvatayı beraberce sökelim. Takalım. Bakalım nasıl duracak. Şöyle yaklaştıralım kamerayı. Şöyle daha yaklaştıralım. Bazı video izleyen arkadaşlarımız daha yaklaştırmamı istiyorlar kamerayı. Ama böyle ne kadar yaklaştırabiliyor görelim. Bu kadar iyi galiba. Evet, umarım iyidir şimdi. Deliklere de öncelikle şuraya tam ortaya delmemiz gerekiyor. Evet, kaynak makinesi olmayanlar için umarım iyi bir örnek, iyi bir fırsat olur. Şimdi bunun tork ucu takacağız. Evet, burada iki tane uç, bakalım hangisi oluyor. T30, T30 bile olmaz. Biraz daha küçüğünü bakalım. T25. Daha küçüğü var mı? T20 var, T20. İşte bu biraz büyük geliyor o zaman. T25 çakalım, T25'i. Demir önüne gelmeden takmaya çalışalım.
Evet, bu da video çekmenin zorluklarıdır. Bunu da idare edelim. Şimdi biraz daha çakalım. Şimdi bunu çaktıktan sonra biraz yani bu silindir kapağı cıvata şişmiş olması, şişebilir. Bu şişmemesi gerekiyor. Ona göre uç kullanmamız gerekiyor. Bakalım bu delik deldiğim yerden 1 milimetre gibi et kalınlığı bulunuyor. Eğer ters kılavuz takarsanız ters kılavuz bunu şişirecektir. Şişirecek. Yani sıktıkça da konik olduğu şekilde daha da şişirecektir. Bu yüzden tork uçları daha etkili, daha iyi çıkarıyor bunları. Biraz çekikleyip cıvata yapıştıysa kaynamışsa oradan ufak bir oynama cıvata için iyi oluyor. Şimdi biraz sallayalım böyle. Cıvata kaynamışsa böyle darbe vurarak kapak yapıştıysa bunu burada kendisinde bir boşluk oluşturuyor. Yani cıvatanın dişiyle silindir kapağın gövdesi birbirine kaynıyorsa, yapışıyorsa bunu gidermek istiyorsanız, bunu gevşetmek istiyorsanız böyle darbe vurursunuz. Tamam. Bu şeyde sıkmaması gerekiyor. Şuna bak la şuna.
Dolu abi, buraya giremez.
Stop, stop. Yarım saat bekle. Geliyorum. Tamam. Evet işte gördüğünüz gibi cıvatanın ucunu bile sivriltmişler ucunu. Burada bakın ucuna cıvatanın.
Civatanın ucunu sivriltmişler. Dibinde bir şey kalmamış ama küçükmüş, ucunu sivriltip böyle takmışlar böyle yine. Baksana. Nasıl çıkarttık bakın. Mermi gibi tam ortaya delememiş ama önce bir delik açmanız da gerek. Küçük bir delik, ondan sonra büyük bir bireyle, daha küçük bir bireyle delip öyle çıkarabilirsiniz. Bir de burada ne görecek? Böcek yuvası var. Bakın bir de ne görersiniz ki delikte böcek yuvası var. Böcek cıvatanın içine nasıl girmiş de yuva yapmış acaba? İşin ilginç yani. Saplama. Bir tane daha saplama getir.
Lastiği mi değiştireceksin? Daha var ya lastik değişmeye.
Murat setlerin fiyatını biliyor musun sen? Ne? Setlerin. Şurada kalabalık set var ya. Kırmızıyla şey.
10.000 lira var abi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kırık cıvataları ters dişler değil de tork uçları gayet iyi söküyor. Alt köşeliden başka 8 köşe de var galiba. 9 köşe mi 8 köşe mi, onlar da sökebilir. Hemen ters dişler konik olduğu için sökme imkanı zor. Cıvatayı şişirebiliyorlar. Böyle daha iyi. Neyse, bundan sonra videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.